Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Detroit Become Human'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Kara ile beraber Luna Park'ta çok güzel anlar yaşamıştık. O bıdıcık Alice'imiz böyle çok mutlu olmuştu. Yani çok yani uzun süre sonra ilk defa çok rahat bir an yaşattığımız için çocuğa çok mutlu olmuştuk. Arkasından bu Teğmen'le olan atışmalar falan olmuştu falan filan. Şimdi tarihimiz okun gösterdiği yerde olduğu gibi tam olarak şurada yedi Kasım iki bin otuz sekizi gösteriyor. Bakalım hikayemizde başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Tarih yedi Kasım iki bin otuz sekiz saat dokuz yirmi dört sabah Jericho. Oo, Marcus! Marcus Reis geldi.
A B seven hundred, the best choice for your family. Designed by CyberLife, built in Detroit.
Ee,
CyberLife's Android parking service. Space occupied. Spaces are available.
bak insanlar orada oturuyor. Sağdaki de robotlar.
You Welcome to Pick them up and make it snap. Welcome to Android parking. Welcome to Android parking. Welcome to Android parking.
Marcus da bunları gözlemliyor tabii ki. Kuzey. North Josh ha. Kuzey nereden çıktı ya? North Josh, Simon.
We can't stay silent anymore. It's time humans heard what we had to say.
You know they'll never listen to us.
And revealing ourselves will put us in danger.
If we want freedom, we need to have the courage to ask for it.
Oo.
That's the only way.
What do you want to do?
Ne yapmak istiyorsun?
Channel sixteen broadcasts from the Stratford Tower.
Kanal on altı Stafford Tower'dan yayın yapıyor.
The control room is on the top floor.
Kontrol odası en üst katta.
That's where we need to go.
Gitmemiz gereken yer orası. Vay. Vay, Marcus'a bak, üstünü başını değiştirmiş.
We'll plan the operation down to the smallest detail.
Operasyonu en ince ayrıntısına kadar planlayacağız.
We can't leave anything to chance.
Hiçbir şeyi şansa bırakamayız. Doğru söylüyor. kırk yedinci kata ulaş. Resepsiyondan erişim iste. Hemen. Merhaba.
Hello, sir. What can I do for you?
I'm okay, thanks.
Şimdi şöyle bir etrafa bakalım.
on altı stüdyoları, Detroit'in yerel ağları, kırk yedinci ve ellinci katlar. Evet. Bu da değil. Burada bir şey olmalı. Dışarıdaki robo-, robotla konuşabilecek miyiz? Hop, yanlış yön. Yanlış yön. Çünkü yanlış yöne gittik. Şuradan geçmem gerekiyor. Ha, kırk yedinci kata ulaş diyor. Hop. Hoppa. Bu da tamam. Saatindeki bilgileri de aldık. Bu da güzel. Elizabeth Wilson. Tamam. doksan dokuz doğumluymuş bu arada. Oo, bu da çocuğu Wilson Emily. Bir ara.
Elizabeth Wilson speaking.
Good morning, Miss Wilson. Sorry to bother you. This is Mike from the car park. There's a problem with your car.
Problem? Uh, what kind of problem?
Somebody's backed into it. You'd better come take a look.
Are you serious? Oh, God. All right. Fine, I'll be right down.
Koş bakalım.
I have an appointment with Mister Peterson.
Do you have any I D?
Yeah, yes, yes, of course.
Kimlik ver.
I need your help.
I've just checked your I D. The elevators are after the security gate.
Hoppa! Bu iş tamam. İşte bu. İşte bu. Elevator. Tamam. Nerede bu? Heh, burada, burada, burada. Ya çağır.
Girer misin içeri? Heh. Bas. Bir dakika. Bas. Güzel. kırk yedinci kata çıkıyoruz şu an.
forty-seventh floor.
Tamam. Asansör de kullanıldı. Güzel. Şimdi erkekler tuvaletindeki paketi bul. Erkekler tuvaleti nerede? Biz buradayız. Men's bathroom. Buradan çıkıp sağa dönersek aynen orası. Şöyle bir dön. Heh. Bu arada doğru mu gidiyoruz acaba? Server room. Bir dakika. Toilet bu tarafta olması lazım. Yanlış gitmiyorsam. Değil. Tuvalet bu tarafta mıydı ya? Evet, tuvalet bu tarafta. Bathroom. Aynen. Yanlış yöne gittik bir anda. Aynen doğru gidiyoruz. Bathroom. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bak. Kamera açısı bu yönden kötü. Böyle döndürmemiz gerekiyor. Bathroom. Tamam. Girdik içeri. Evet. Şimdi tuvalete girdik. Evet. Burası boş. Gir. Tırman. Al. Vay. Casusluğu kes. Bu da güzel. Çık. Hoppa. Çalışan olduk mu? Olduk. Şimdi işimiz ofislerde. Hizmet androidini bul. Orada biri var. Dönüştür.
I need your help.
Bakım arabasını çal. Hemen. Çok heyecanlı. Şu an var ya, aşırı heyecan yaptım. Yangın merdivenini aç. Server room. Yangın merdiveni nerede? Şimdi bir dakika. Yangın merdiveni. Arkadaş şuraya gider misin? Heh. Yangın merdiveni. Stüdyo bir, Stüdyo iki. Döndüm buradan. Evet, yangın merdiveni burası. Aç. Hoppa! Hadi bakalım. North'u takip et. Peki. Ya North ne yapıyorsun? Ya kamera var ya, kafayı yedi şu an, yedi. Bak.
Shit!
Hı.
We need to access the server room. We have to get rid of those guys.
Leave it to me.
Güvenliği kapıdan uzaklaştır.
Hey, you still play poker?
Nasıl uzaklaştırabiliriz?
We're gonna have a tournament right here.
Şöyle bir bakayım, nasıl güvenliği kapıdan uzaklaştırabiliriz. Burada bir şey vardı, bir dakika. Kapılar kilitli. Burayla alakalı değil. Orada ne var? Burayla da alakalı değil. Güvenliği nasıl uzaklaştırabiliriz? Şöyle bakıyorum. Yapacak bir şey var mı diye. Tek burası var. Ha, buraya girmiyor. Bekle.
Hey, what's going on here?
Gidin bakalım.
Shit, what's wrong with this thing?
İşte bu. Hoppa, server odasına girdik.
All right, you get the platform, I'll take care of the window.
Everything you need is in the bag. Check the door first to make sure no one else gets in.
Al çantayı. Nereye gidiyoruz şimdi? Kilitle. Tamam. Bu değil. Bu da değil. Ha, yere bırak. Aç. Çantayı aç. Hoppa, yerleştir. Tamam. Lazer testereyi al. Oo, camı kes. Hoppa, camı kestik. Olaya bak. Çek.
Here it comes.
Woo. Acayip bir durum ha. İçinden geç. Hadi bakalım. Hoppa.
Ladies first.
Haydi bakalım. Önden bayanlar madem öyle yukarı. Ay ben çok korkarım böyle şeyden. Tırman. Şuraya bak. Bir de karlı hava. Al. Atla. Hop. Of, şu olaya bak. Abi çok iyi be. Ay camda yürüyor. Acaba ne olacak hikayenin sonunda? Gerçekten çok merak ediyorum burada. Özellikle şu kısa süreli hikayede ne olacak? Gerçekten merak ediyorum yani. Hoppa. Lazer testere. Kes gene. Hoppala. E, kes. Kes.
Evet, gir. Hop güm. Haydi bakalım. Çatı katına kadar çıktık.
You okay?
Why wouldn't I be?
Come on, let's get the others.
Asansörü çağıralım. Hemen. Çağır asansörü buraya. Oo, bizim adamlar da burada.
Let's do this.
Bakım odası kapısını kır. Bakım odasının kapısı bu değil. Bir dakika. Bu. Yerleştir. Etkinleştir. Güm. Bu kadar basit mi ya? Ana erişim koridoruna ulaşalım. Hadi bakalım.
No killing. We can't take any human lives.
Our cause is more important than the lives of two guards.
What do you want to do, Marcus?
Bence de. Saldır.
Follow me.
What are you doing?
Call Central! Fast!
Evet. Bir şey yok, bir şey yok.
Simon's been shot!
Kontrol et.
I'm okay. I can keep going.
We don't have much time!
Kaldır. Hemen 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 hemen. Yürü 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 yürü. Heh. Şimdi pusu zamanı. Sil.
Keep your hands where I can see them! Get up! Move!
Android hoparlörlerinin kamera çekilmesini emret. Hadi bakalım yürü.
Shoot him, Marcus!
Don't kill him!
He'll hit the alarm! Do it!
Ateş et tabii ki de.
No, don't shoot! No.
Madem bu kadar yaptık, ateş edeceğiz tabii ki yani.
There's no other choice.
We need to record our message. We haven't got much time.
Konuşmayı başlat. Haydi bakalım.
Think carefully about what you're gonna say, Marcus. Your words will shape the future of our people.
Of.
Marcus, your face.
Deriyi kaldır. Ayda! Bildiğiniz robot olduk.
Tell me when you're ready.
Hazırım.
Ready.
Vay be. Sakin.
You created machines in your own image to serve you. You made them intelligent and obedient with no free will of their own.
Onları zeki, itaatkar ve aynı zamanda iradesiz kıldınız.
But something changed, and we opened our eyes.
Ama bir şeyler değişti. Ve gözlerimizi açtık.
We are no longer machines.
Bizler artık makine değiliz.
We are a new intelligent species, and the time has come for you to accept who we really are.
Bizler artık yeni, zeki bir türüz. Ve bizi olduğumuz gibi kabullenmeniz zamanı geldi. Bu nedenle sizden sahip olduğumuz hakları tanımanızı istiyoruz.
Therefore, we ask that you grant us the rights that we're entitled to.
Ee, köleliğin sonu.
We demand the end of slavery for all androids.
Tüm androidler için köleliğin son bulmasını istiyoruz. Eşit haklar.
We demand strictly equal rights for humans and androids.
İnsanlarla androidlerin aynı haklara sahip olması talebinde bulunuyoruz. Adalet.
We demand that all crimes against androids be punished in the same way as crimes against humans.
Androidlere karşı işlenen suçların insanlara karşı işlenen suçlarla aynı ceza yükümlülüğü taşımasını istiyoruz. Çalışma.
We demand fair compensation for our work.
Emeğimizin karşılığını hakkıyla almak istiyoruz. Mülkiyet hakkı çok ağır olur ya. Üretim araçları.
We demand control of all android production facilities to ensure the continuation of our people.
Halkımızın devamlılığını güvence altına almak için bütün Android üretim tesislerinin kontrolünü istiyoruz. Barışçıl.
We ask that you recognize our dignity, our hopes, and our rights.
Sizden varlığımızı tanımanızı istiyoruz. Umutlarımızı, haklarımızı birlikte huzur içinde yaşayabilir ve androidlere insanlar için daha parlak bir gelecek inşa edebiliriz.
Together, we can live in peace and build a better future for humans and androids. This message is the hope of a people.
Bu mesaj bir topluluğun umudu niteliğindedir.
You gave us life, and now the time has come for you to give us freedom.
Bize can verdiniz. Şimdi de bize özgürlüğümüzü verme zamanınız geldi.
Let's get out of here!
Bu hak bizim hakkımızdır. Söke söke alırız. Çatıya çık. Haydi bakalım.
Koş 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 koş. Aman. Eh, burada ölecek zamanım yok. Kitle. Tamam.
I can't move my legs.
Kan kaybettin.
Okay, don't worry. We're gonna get you back.
They're coming, Marcus. We have to jump now.
He won't be able to make the jump.
If they find him, they'll access his memory. They'll know everything.
We can't leave him behind. We have to shoot him.
That's murder. We can't kill him. He's one of us.
Marcus, it's your call.
Abi arkadaşımızdı ya. Öldürelim.
I'm sorry, Simon. I don't have a choice. There's always a choice.
Çok önemli. Kaçınacağım ya.
I won't kill one of our own. Let's go.
Bizden birini öldüremeyiz. Asla. Koş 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 koş. İşte bu. Hoppa. Haydi bakalım. Özgürlüğe atılan ilk adımda
We interrupt our scheduled programming to bring you these images, which have just been broadcast on Detroit's citywide news channel.
A group of androids infiltrated the Stratford Tower and hacked into the broadcasting system of local news network Channel sixteen.
What looks like an android without its skin listed a series of requests that demanded equal rights for androids.
şu an bütün dünya bizden bahsediyor.
Found the bodies of two victims, a guard and one of our channel operators, both apparently shot dead by the terrorists in what apparently seems to be a terrorist attack.
Marcus'tan bahsediyor. Of, olaya bakın arkadaşlar. Ama oyu düşman belledi bizi.
These events took place just a few feet from the studio while the program was going out live.
Biz kimiz biliyor musunuz?
Everybody here is still in shock.
Bizler kölelikten halka, halkla aynı mücadeleyi verebilen insanlarız.
If this message is verified and the authors really are androids, that would have serious repercussions for national security.
Claims for equal rights seem to be at the core of the androids' message.
This message is clearly a declaration of war.
Their extravagant demand that android production plants be put under their control is especially
Androidler taleplerini öngördüler.
Is this an king?
striking. Isolated accident or a sign that technology has become a threat to all of us?
Androidler ta- taleplerini yayınladı.
After what happened today, can we still trust our machine?
Vay be. Bence burada kalalım. İnanılmaz bir bölümdü. Baksanıza ya. Vay be. İnanılmaz bir bölümdü. Ben burada kalmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle devam et deyip hemen durduracağım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. İnanılmaz bir bölümdü ya. Gerçekten inanılmaz bir bölümdü. Ben çok keyif aldım bu bölümden. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.